Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle farklı bir model yapacağız arkadaşlar. Modelimi ben ön çalışma olarak şöyle Alize'nin angora ipiyle yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir ip. Yapıldığında da harika duruyor. Şimdi ben ipimi şöyle kenara alacağım. Sizlere modelimi göstermek istiyorum. Bakın muhteşem, gerçekten hoş bir model. Modelimden ben şöyle üçgen şal çalıştım arkadaşlar. Yeleği de oluyor, süveteri de oluyor, kazağı da oluyor. Hepsi için uygun bir model. Hemen kenara alıyorum. Ve diğer ipimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen şuraya başlangıca girdim. Bağladım. bir, iki, üç tığımı doladım. Yuvaya girdim. bir, iki, topladım. bir, iki zincir. Tekrar yuvaya giriyorum. Bakın yapmış olduğum yuvanın içerisine. bir, iki, topla. bir, iki, üç, tığımı doladım. Bakın bir, evet, bir, iki, tığımı doladım. Şuradaki ipi de şöyle tığınıza dolayıp arkadaşlar arada yok edebilirsiniz. Şöyle arasında tekrar bakın giriyorum ve topluyorum. bir, iki, üç, tığımı doladım ve döndüm. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir, tekrar tığımı dolayıp aynı yuvaya giriyorum. Bakın kenar için şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört, tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç, tığımı doluyorum. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Hemen şuradaki yuvaya giriyorum, şöyle bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum şimdi. Ve topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir, döndüm. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç, dört. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç. Pardon, burada zincirimiz yok. Hemen tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa girdim. Buraya dokuz tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen şuradaki boşluğa girip sık iğne ile bağlıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım. Hemen kenar modelimi yapıyorum. Bakın iki, üç topluyorum. bir, iki zincir, tekrar giriyorum. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç dönüyorum. Tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tekrar giriyorum. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın şuradaki boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. bir, iki tane trabzan atlayıp üçüncü trabzana girdim. bir, iki ve üç. Topluyorum. Şimdi bir zincir. Tığımı doladım. Yanındaki trabzana bakın. bir, iki, üç. Topluyorum. Bir zincir. Aynı yanındaki trabzana girdim. bir, iki, üç. Topluyorum. Bir zincir, yanındakine giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Bir zincir, yanındakine giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımız oldu. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç topla. bir, iki, üç döndüm. bir, iki, üç topla. bir, iki zincir, tekrar girdim. bir, iki, üç topla. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın şuraya yanındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Buraya bir yuva yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Bakın bir yuva atladım. Yanındakine giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Bir zincir, tığımı doladım. Hemen yanındakine giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa girdim. Bakın buraya bağladım. bir, iki, üç, dört. Yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. Topluyorum. bir, iki zincir. Tekrar girdim. Bakın bir, iki, üç. Topladım. bir, iki, üç zincir. Gördüğünüz gibi başa geldik. Hemen bir kenardaki yuvaya giriyorum. iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir. bir, iki, üç topluyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle girdim bakın. Burada tığımı doladım. Şuraya yeni bir model başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane trabzanı yaptım. Hemen yanındaki boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Şu iki ara boşluğa girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındaki boşluğa girdim. Şimdi tığımı doladım. Şuradaki boşluğa dokuz tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz. Şuradaki boşluğa girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım. Kenardaki yuvaya giriyorum ve topluyorum. bir, iki zincir, yine aynı yuvaya üç, topluyorum. bir, iki, üç. Şöyle döndüm. Tığımı doladım. bir, iki zincir, hemen şuraya giriyorum ve topluyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki tane atlıyorum. Bakın. Şöyle bir, iki tane atladım. Üçüncüye girdim. bir, iki, üç. Topladım. Bir zincir. Yine aynı yere giriyorum. bir, iki, üç. Topluyorum. Bir zincir. Aynı yere girdim. Topluyorum. Bir zincir. Bakın yanındakine giriyorum. Bir zincir. Yanındakine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım. iki tane atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. bir, iki, üç ve topla. Bir zincir, yanına girdim. bir, iki, üç, topla. Bir zincir, hemen yanına giriyorum. bir, iki, üç, topla. Bir zincir, bir, iki, üç, topla. Bir zincir, yanına girdim.
Topla. beş tane, bakın iki, dört, beş tane oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şuraya giriyorum. Bağlıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir. Tekrar giriyorum bakın. Topluyorum. bir, iki, üç. Dönüyorum. Bakın ikinci modelimi de şöyle dönmeden bir göstereyim arkadaşlar. İkinci modelim oluştu. Şimdi üçüncü modelim için zemin hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kenara modelimi yapıyorum. iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir, hemen bir, iki, üç topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın şuraya girdim. Şöyle bağladım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şuraya giriyorum. Bağlıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Buradaki boşluğa girdim. üç tane doldurdum, topladım. bir, iki zincir, pardon, bir zincir. Hemen yanındakine, pardon, şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane atlayıp yanındakine geçeceğim. iki, üç ve topladım. Şimdi bir tane zincir. Hemen şuraya bir, iki, üç ve topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum bakın. bir, iki, üç, dört. Hemen şuraya. Hatta şuraya yer yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üçüncü model için bir yuva yaptım bakın. bir, iki, üç, dört. Hemen şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım, bir atladım yanındaki yuvaya. bir, iki, üç ve topladım. Bir zincir, hemen yanındakine giriyorum. Topluyorum. Bir zincir, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şuraya girdim. bir, iki, üç, dört. Yanındakine bir, iki, üç, dört zincir. Kenar modelini yapıyorum.
Evet. Bir, iki zincir, bir, iki, üç topladım. dört. Evet. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ikinci modelimi de neredeyse tamamladım. Şimdi üçüncü modelimizi arkadaşlar bir tane buraya yapıyorum. Bir tane bakın şurada yuva yaptım. Birini buraya, birini buraya yapıyorum. Bu şekilde bakın artırarak modelimi istediğim büyüklükte tamamlıyorum. Kenarına da istediğiniz herhangi bir modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kenar yapmış olduğum bir sürü videom var. Herhangi birini seçerek beğendiğinizden bir tanesini kenara uygulayabilirsiniz. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Zili aktif hale getirerek çektiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizlere bildirim olarak gelir. Modelim bu şekilde. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.